Herkese merhaba arkadaşlar, ben Polat. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Skywars'ın birinci bölümündeyiz. Yeni mini games serimiz arkadaşlar. Daha doğrusu ilk mini games serimiz. Toprak, sen ne yapıyorsun arkadan yavrucuğum? Çok ayıp.
Hiç ayıp.
Şu üstteki chest'te şey var. Kılıç. Toprak döveceğim. Toprak, chest'ten kılıcı al, adam yol yapıyor. Çabuk. Uvera uvera. Uvera uvera uvera. Oh. Toprak öldüm.
Ben de öldüm.
Son dişim toprak oldu. Arkadaşlar biz daha doğrusu ben Skywars videolarını maraton şeklinde çekeceğim. 3 şey olacak. 3 el atacağız. Hatta az önce çok pis bir fail oldu. Bir tane video çekiyordum ben.
Ya ama
3 <laughs> abi söylemedi ki üçünü de kazanmıştık. <laughs> Toprak tam sakin kanka. 3 eli de kazanmıştık ama maalesef ki
bir şey söyleyeceğim oğlum, bir daha şöyle yapma ama ya.
maalesef beyler şey ne oldu? Şey oldu işte. Neydi onu? Ben çok pis fail yaşattım ve videoyu başlatmayı unutmuşum. Bu arada Toprak, alt chestlerde bir şeyler bıraktım sana.
Ama.
Videoyu başlatmayı unutmuşum. Mecbur tekrardan çekiyoruz yani. Bir de üçünü de kazanmıştık elini düşünün yani. Toprak, adamın yayı var, gel aşağı. İşte yani çok pis fail oldu. Biz tekrar şimdi çekiyoruz videoyu. Ve sinirimiz de bozuldu açıkçası. Neyse yapacak bir şey yok yani. Ya işte yapacak bir şey yok, tekrardan çekiyoruz. Bu arada bugün konumuzda ekipmanlarımızdan bahsedeceğiz Toprak'la.
Aynen şey öyle gerçek hayattaki ekipmanımız. Envanter düzenimiz falan değil mi?
Aynen. Toprak sen başla istersen kanka.
Tamam abi, benim mouse'umun markası Logitech G300S. Klavyemi bilmiyorum. Benim bilgisayarım LG.
Devam et.
Evet benim şeyim LG.
LG evet.
İşte bilgisayarım LG, kasayı bilmiyorum. İşte öyle bu kadar. Envanter sıralama. Abi ama yapma dedim ben sana.
Ya abi ne yapayım, unutuyorum.
Bak işte envanter sıralamam 1'e kılıç, 2'ye olta, 3'e FNS, 4'e yay ve gerisine de full yemek.
Envanter. Tamam. Ben bahsedeyim o zaman biraz da. Beyler benim mouse'um Toprak'la aynı Logitech G300S. Toprak onu S diyor.
Yani.
Daha sonra klavyem Bulut bir şey bir şey bir şey, bir dakika hemen bakayım. Bulut Nitro, kalanını bakamıyorum. Bulut Nitro beyler. Ondan sonra Neydi onun adı? Kulaklığım topçuk bir kulaklık, ne olduğunu hatırlamıyorum. Şu an markası yazmıyor yani. Ama güzel bir kulaklık değil yani. Ama yakında oyun kulaklığı alacağım ve yeni bilgisayar alacağım. Bilgisayarım Toshiba laptop beyler. Onu söyleyeyim. Envanter düzenime gelecek olursak. Bir de kılıç, iki de çakmak, 3 de olta, 4'te de yay, sonra 9'da ok, o kadar. Bu kadar yani, gerisi de full yemek falan ıvır zıvır denebilir. Ve arkadaşlar özelliklerinden de bahsedelim mi, Toprak bilgisayar özelliklerinden?
Ya bilmiyorum vallahi, ben bilgisayarın özelliklerinden bilmiyorum.
Ben tamam o zaman ben bahsedeyim. Toprak'ta başka videolarda bahseder. Beyler şimdi RAM'im 8 GB RAM, 64 bit tamam kanka bir dakika.
Kılıç. Ha.
64 bit işlemci sistemim var. Kılıcım yok burada. Sonra Intel Core i7 işlemcisi. Daha sonra şu GHz hızı maalesef biraz düşük, 2.40. Yani o kadar düşük değil de.
Aga, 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 aga.
Oo, abi Blaze'den nasıl kurtulacağız? Sonra işte ürün kimliğini söylemem yani.
Ürün kimliği ne?
Oo, oha. Boş ver kanka, ben sana videonun sonunda anlatırım. İşte öyle, benim de bu kadar yani. Abi biz bu Blaze'den nasıl kurtulacağız?
Kar topuyla.
Kartopun var mı?
Evet var.
<coughs> Tutturamıyorum ki. Helal.
Evet, şu an
Hadi. Oh. Az kalsın yanıyordum lan. Kaç kartopun var?
16 tane.
Ya bir ölmek bilmedi.
Of vurdu.
Versen kalanını da ben atayım.
Abi 5 tane kaldı. Abi buldur, hepsini aynı anda atma.
Hop kestim.
Öldü.
Öldürdüm vallahi öldürdüm. Abi yol yap.
Bloğum yok ki. Hız iksiri al.
Benim
Al hız iksiri.
hız iksiri bende de var da.
Ama hız iksirinden içmen lazım. Oraya atlamamız lazım.
Atlanmaz.
Ben at deneyeceğim.
Adam kartopu atacak, hayır.
Bir dakika, ben deneyeceğim.
La biz çimen koya koya gideriz. Hayır Toprak. Dur dur.
Çek.
Bak Toprak please.
O kadar sütün var mı o zaman?
Bu arada bu kaçıncı el kanka?
Ya bilmiyorum valla. İkinci. Üçüncü.
Üf üf üf. Ha ne tükenmez bitmez şeyim var. Kesin 64 tane kartopu çıkardı var ya. Bak tekrar atacak ya.
Kanka.
<laughs>
Kanka artık sana.
Oha, o nasıl bir sesti lan?
Aynen. Gel şimdi.
Kanka ben resmen videoda...
Bekle atsın dur. Zırhlarını çıkar atsın. Zırhlarını çıkar atsın.
Abi zırhlar kırılmıyor ki kartopuyla.
Kırılıyor kırılıyor.
Emin misin?
Eminim.
Tamam, ben çıkarmayacağım.
Ben çıkardım, adam gelirse. Adam zaten Ender Pearl atacaksa hemen ben giyeceğim. Hop, dalacağız.
Adam da gelemiyor ya.
Bir dakika, adamın gelmesi için şöyle bir şey yazacağım. Adam Türk mü? Türktür.
You noobs.
Arkadaşlar bu arada bu şey olmasın.
Abi chestler rejenlendi.
Yani
Dur, adam chest'e bakarken gidebiliriz.
ben kendime güvenmiyorum sen.
Koş. Apple'ımı yedim kardeş. Abi. Abi yardım.
Öldüm.
Help me. Help me totem. Help. Oha. Makro. Makro abi makro.
Makro!
Oo. Canı çok azaldı. Canı çok azaldı. Abi 5 kalbi var. 5 kalbi var. GG. GG be. Arkadaşlar bağırdım. Kusura bakmayın. Gerçekten özür diliyorum. Neyse şimdi bu kaçıncı el? Birinci elimiz mi?
Üçüncü kazandığımız birinci.
Emin misin?
Bir dakika girme tamam mı lütfen.
Tamam, bekliyorum.
Bak yemin et. Var ya trollersen var ya sana söylerim.
Ya abi tamam, hadi hızlı ol. Beyler şu an toprak soğuk çeviriyor, onu bekliyoruz. Benim de ne kafamı görün biraz. Ne.
Of tamam Mega'da Ender Pearl çıktı, bir daha açıyorum.
Hadi hızlı ol toprak.
Bunu bana söylemeyeceksin.
Videonun süresi uzun.
Sold ve söyleyeceksin. Green Cage'imi alamadım.
<laughs> Boş ver, zaten cam çıkmış.
Olsun, cam da önemli.
Abi bu bak, emin misin bu ikinci el mi?
Oğlum ben üçüncü diyorum, sonuncu diyorum.
Ha, sonuncu el.
Aha.
Bu son el yani.
Aha.
Tamam. Beyler videoyu ben çekiyorum, kaçıncı el olduğunu unuttum. Çok proyum. Topritorik chestlerde sana item bıraktım. Beyler bu arada ben toprağa topritorik diyorum. Artı ikimizin Skype'ını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim yani.
Sence kaç kere söyleyeceksin?
Oo dur, ortada adam. Ay abi aa dur, güç bir oku var. Sanırım.
Hop.
Gel gel. Gel gel.
Ben ortaya geldim. Kanka gel.
Vallahi ben de geldim.
Biri vurdu.
Abi iskelet canlandırdım. Benim de okum ve 48 tane okum benim de güç bir yayın ve 48 okum var.
Abi makroya bastı çocuk.
Chest'leri alıyorum.
Abi yapını alamıyorum.
Abi, abi. Ölmek istemiyorum ya. Toprak, toprak, toprak. Abi.
Abi merak etme, ben de ölmek istemiyorum. Abi.
Abi. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Daha çok video gelsin istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Yorum
Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
çektirme.
Bitiremedim. Bitiremedim.